Hazır mısın oyuna?
Hazırım.
Evet, ne yapacağız biliyor musun? Ben şimdi tahtadaki hangi sayıyı söylersem sen onu sil.
Evet.
Tamam mı?
Evet. Ben de sileceğim.
Tamam, ben hangisini söylersem onu sil. Eymen 3.
3. Tamam.
Evet. Eymen 15.
Ne?
15.
15 nerede?
Ara bul. Orada tahtada var.
Burada mı?
15.
15.
Evet. Eymen 19.
19.
19.
Burada.
Evet.
Nasıl siliyorum değil mi?
Siliyoruz. Eymen 24.
24 mü?
24.
Nerede acaba? Burada mı?
Tahtada var. Bul hadi. 24 nerede?
Burada.
24.
24 mü? Burada.
Evet. 8.
Ne?
8.
8 mi? Nerede? Ben burada.
Evet. Eymen 17.
17.
17.
Burada.
Evet. Sile, sil hadi. Silebilirsin. Eymen 11.
11 mi?
11.
Burada.
25.
25 mi? Burada mı?
Evet. 14.
14. Burada.
Evet. 29.
29 mu?
29.
Burada.
Evet. Eymen hepsini buluyor. Aferin Eymen'e. Eymen 10.
10 mu? Ay, ne kadar?
Evet. 9.
9 mu?
7.
7 mi?
22.
22 mi burada?
Evet. Sil o zaman.
20. Aferin. 6. 13.
Evet.
Dikkat et. 27. Aferin Eymen. Hepsini buldun.
Evet.
Başardın.
Evet.
Tebrik ederim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.